Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şık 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 şık. Bugün neredeyiz biliyor musunuz? Kemerburgaz Kent Ormanı'ndayız ve teyzemlerle beraber geldik. Şu arkada gördüğünüz teyzemler, Erci abim var. Burada yarım saattir falan, belki bir saattir top oynuyoruz. İşte yakar top oynadık, voleybol oynadık. Tabii ben çok kötü oynadığım için şu anda dinlenme kısmına alınmış bulunmaktayım. Kızlar hala oynamaya devam ediyor. Bugün nasıl buraya geldik? Hafta içi perşembe izin günü biliyorsunuz. Öyle yani, burada hava çok güzel şu an, sıcak değil. Biraz daha sıcak olsaydı büyük ihtimalle oynayamazdık. Çünkü şu an esiyor, ona rağmen terledik. Öyle yani. Şimdi birazcık etrafı göstereyim size. Burada böyle tam yatacaksın, uyuyacaksın.
Aa, biraz hareket ya. Ya kafa.
Bakın burada da bizimkiler oturuyor. Çok bu arada spontane bir buluşma oldu. Yani öyle dışarı çıkalım dedik. Sonra buluştuk. Annem var, iki teyzem var, eniştem var. Kızlar scooter'a binmeye çalışıyorlar. Evet, Esra scooter'a binmeyi öğreniyor arkadaşlar.
Ne yapacak?
Ercan çalışmıyor, gaza bir basıyorum.
İrem. Gel abla sağ olsun ya.
İrem su alın.
Allah'ım sen yardım et bize. Çok güzel olmuş.
Sen doldur doldur, bütün bardakları doldur. İçen çıkar.
Bu Emre'nin.
Ha, çıkayım derken bütün bardakları mı dolduracağım?
Benim bardağım
Sen içecek misin?
Ay arasın da şeker olsun. Daha neler?
Ay ne hale gelmiş telefon.
Ama ben bu tarafa geçmem gerekiyor.
Ben buradan yukarı çıkmaz zaten. Tamam hazırız. Ela böyle görebiliyor musun Ela? Göremiyorum ki. Ben görüyorum. Çok göremiyorum.
Biraz yavaş oynayın işte.
Hadi bir dakika.
Sen ne yapıyorsun? Fark ettin, nasıl vuralım bunu? Çok dedik ya.
Ben ayarladım.
Yere bir şey dersin. Yere bir şey dersin. Oynayamıyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar dönüş yolundayız.
Evet arkadaşlar, bugün biz eve geç kalacağız.
Bu arada benim buraya ilk gelişimdi.
Benim de.
Ve burada genel olarak konserler falan veriliyor. Eğer burada konser, güzel bir konser varsa, olursa geleceğim. Çünkü güzelmiş. Ama güzel değil mi? Şöyle arabayı alıp biz kendi başımıza gelebilsek mükemmel olur. Arkadaşlar bizim sürekli bir yere gitme planlarımız ama hiçbir şey gerçekleştiremeyişimiz.
Fotoğraf daha güzel. Çünkü ailelerimiz izin vermiyor.
Hem o hem de arabamız yok yani. Neyse, böyleydi. Güzeldi. Şimdi eve dönüyoruz.
Akşam sporda görüşürüz arkadaşlar.
Evet, bye. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkes bize bakıyor. Şu anda Aksis AVM'deyiz ve bu sefer de 6D'nin kızlarıyla buluştuk. Arkadaşlar herkes bize bakıyor.
Hocam boş verin.
Umurumuzda mı?
Arkadaşlar alkışlıyorlar, ben birazcık
Normal bir şey.
Umurumuzda değil bu.
anksiyete krizi.
Hocam benim anksiyete benden korkuyor.
Burada ne yapıyoruz? Oturuyoruz. Yanımızda kızlar var.
Dedikodu yapıyoruz.
Evet, dedikodu yapacağız her zaman.
Keşke çekirdek getirseydim hocam.
Burada yok olmaz. Aksinin dibinde çekirdek çitliyorlar diye.
Burada evet biraz olmaz.
Kağıthane haberler.
Bir şey olmaz da ne olacak? Neyse işte oturacağız, sonra sohbet edeceğiz, sonra yemek yeriz, bir şeyler yeriz. Ondan sonra da evlere dağılırız. Bu arada Miray bana böyle bir tane kolye getirmiş. Şeyde hediyeler yapmış. Bunlar çekiliş yapmışlar kızlar kendi aralarında. Zeynep'e hediye getirirken bana da bunu verdi. Bakın hediyeleri çok güzel. İçinde Z harfi.
Hocam ben video çıkayım mı?
Gel. İçinde de böyle şeyler var. Çok tatlı. Miray. Sonra Zeynep.
Belinay gel buraya.
Ve Belinay.
Belinay ya. Belinay telefona bakma. Şurada buluşmuşsun.
Allah Allah. Hocam telefon bağımlısı. Gel bakalım. Hayır değilim ben.
Bu tarafa gel, bu tarafa.
Kapak fotoğrafı.
Hocam değil. Evet bu tarafa geçelim.
Ve Belinay. Üç kızla beraberiz.
Evet.
Evet hocam.
Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Hocamızı takip edin.
Kanala abone olun hocam. Abone olun, takip.
Biraz anı olarak bir şeyler söyleyin. İleride izlersiniz. Güzel anı olsun.
İlk defa bir hocamızla buluştuk ve çok mutluyuz.
Evet hocam.
Çok heyecanlıyız.
Ben
Hocam iyi ki varsınız.
İyi ki varsınız. I love you so much Ceren hocam.
<laughs> Teşekkür ederim. Neyse biz şimdi sohbet edelim. Sonra tekrardan konuşuruz. Arkadaşlar burada başka öğrencilerimle de karşılaştım ve onlar böyle taç almıştı. Ben dedim ki nereden aldınız? Meğersem Salon Burger'den almışlar onlar da ama biz bunları görmedik. Onlar da bir tanesini bana verdi. Bakalım. Yani koskoca kadın yapar.
Hocam kraliçe burger oldunuz.
Nasıl oldu?
Çok güzel oldu hocam.
Sen de taktın.
Mihra'ya daha çok yakıştı tabii ki de. <laughs> Çok güzeldi.
Hocam şey. Hocam bir tane kraliçe var. O da eşarp takıyordu. YouTube'da görmüştünüz.
Ona böyle diyor. Böyle arkadaşlar. Kızlar hala gelmedi bu arada, durum güncellemesi. Bizim yemeklerimiz bitti.
Geldiler. Geldiler hocam.
Evet, geldiler.
Hello.
Arkadaşlar Mr. D'ye geldik. Yani sen nasıl söylüyorsun, siz nasıl söylüyorsunuz? Söyleyin.
Mirardi.
Miyardi.
Miray D.
Miyardi.
Öyle bir şey.
Miyardi.
Nasıl okursanız.
Mr.
Bakın böyle çok güzel şeyler var.
D. Mr. D.
Bunlar mektup yazıyorsunuz, hani damgalıyorsunuz ya, onları yapmışlar.
Hocam.
Bayıldım, 77 lira ve mektup yazan bir insan olsaydım bunu kesin alırdım.
Hocam ben dumbbell kaldırıyorum.
Her yerden bir şey çıkıyor.
Kaldırmak ister misiniz?
Çok güzel. Aslında var, bunu alıp birilerine mektup yazma işi yani.
Hocam ben bundan almak istiyorum.
Şu an çok canım çekti.
Hocam umrum bu arada kim? Tek annemle babama yazsın.
Hocam alın.
Ama çok
Hocam bu çok tatlı.
Yağlarınızı eritin hocam.
Ne var? Kanka bir dakika dur, <laughs> bizim konuyla alakası
yağlarımı eriteyim. Mesaj alındı.
Ne dedi?
Ne çok fazla var.
Bakın 77 liraymış ve böyle
Kanka.
Çok pahalı.
renkleri var.
Aa çok pahalı.
Hocam.
Mavisi, arkada mavisi moru da var.
Ver bakayım. Bakın.
Hocam bakın.
Hocam göster.
Ne buldum?
O ne?
Mavisi de var.
Aa bilmiyorum. Simle. Çok bizi kazıklıyorlar, haberiniz olsun.
Ama kaç para bilmiyorum. 129.
Bunlar da çok güzel.
Söylemek istedim.
Hocam bu daha güzel.
Bizi
Ah.
Hocam 185 TL.
kazıkladıklarını
Çok pahalıymış.
185.
her şey.
Bakın burada da var. Bunlar biraz daha ucuz çünkü bunlar 3 boyutlu değil. Ama mesela bunlar da çok tatlı bakın.
Hocam şimdi size...
Evet ya.
Şunlar, bunlar da daha bir tatlı.
Evet. Hocam bakın.
Ben zaten küçüklüğümden beri sticker, hatta hep küçüklüğümde, bir dakika şunu açıklamak istiyorum. Bir şey açıklayacağım size şimdi.
Evet.
Arkadaşlar size açıklıyorum şimdi. <laughs> Küçükken ben her gün okula giderken sticker alırdım. Ve hayalimde de cennete gittiğimde bir sticker havuzum olsun istiyordum. Gerçekten.
53 lira çok uygun.
Ve neden sticker fanıydım onu da söyleyeyim. Çünkü bizim öğretmenimiz böyle her doğru şey yaptığımızda sayfamızın üstüne sticker yapıştırırdı. Ve benim sayfamın üstü bu kadar kalınlıktaydı böyle stickerlar.
Çok uygun bu arada. 53 lira çok uygun değil mi?
Gerçekten Zeynep'in benim hikayeme olan saygısı.
Ama hocam ben de eskiden cips istiyordum. Diyordum ki eskiden cennete girince cips isteyeceğim.
Arkadaşlar biraz önce takıcıya girdik. Ben bileklik aldım. Mihray da böyle bir küpe aldı. Hello Kitty'li.
Hello Kitty'li.
Yani çok güzel ikisi de. Biz şimdi Waikiki'ye geldik. Burada da birkaç tane bir şey bakıyoruz. Bir de fotoğraf çekeceğiz. Böyle yani geziyoruz. Arkadaşlar şimdi de dondurma keyfi yapıyoruz. Zeynep de burada ama çıkmak istemiyor kameraya nedense. Bana bırakmak istemiyor galiba.
<laughs> Çıktım ya. Neyse.
Bir daha açayım.
Bir daha açalım. Çok güzel dondurmalar. Böyle. Bugünü de burada kapatıyoruz değil mi?
Evet.
Güzel bir buluşmaydı. Mihray biraz önce gitti. Güzeldi. Eğlendik. Siz de eğlendiniz mi?
Evet.
Çok.
O zaman görüşürüz. Bye.